İngiliz Gizli Belgelerinde Türk-Yunan İlişkileri 1821-1923 Profesör Doktor Salahi Sonyel, Remzi Kitabevi. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş süreci, Panhelenizm ve Anadolu felaketi. Türk-Yunan ilişkilerinin tarihi bir yönüyle anlaşmazlıklar ve çatışmalar öyküsüdür. Bu çatışmaların temelinde tarihsel, toplumsal, dinsel, kültürel, ekonomik ve jeopolitik etkenler yer almaktadır. Türkiye ile Yunanistan, coğrafi açıdan ortak sınırları olan iki komşu ülkedir. Ege Denizi'ndeki kimi Yunan adaları Türkiye'den birkaç kilometre uzaktadır. Dolayısıyla bu iki ülkenin yan yana oluşu, onlar arasında çeşitli tarihlerde sınır çekişmeleri ve olaylara neden olmuş, gerginlik günümüzde Ege Denizi ve Kıbrıs anlaşmazlıklarıyla doruğa tırmanmıştır. Ünlü tarihçi Salahi Sonyel bu araştırmasında Türk kaynaklarına ve ağırlıklı olarak gizli İngiliz arşiv belgelerine dayanarak 1821 ile 1923 yılları arasındaki Türk-Yunan ilişkilerini mercek altına alıyor.